İlişkilerde yaşadığınız kaos döneminin sona erdiğini söylesem, bunca zamandır çabaladığınız, cebelleştiğiniz, insanların neyi neden yaptığını anlamaya çalışırken kendinizden verdiğiniz dönem şükürler olsun ki bitti. Bu süre zarfı içerisinde daha emin adımlarla köklenerek ben neyi istiyorum, ne yapmak istiyorum dediğinizi duyar gibiyim. Aynı şeyi gökyüzü de sizlerden alacak ve birebir istediğiniz ne varsa vermeye çalıştığı ve her birini hayatınıza entegre ettiğiniz noktada bugüne kadar ikili ilişkilerinizde yaşadığınız kaosun sona erdiğini söylemeden edemeyeceğim. Venüs'ün Boğa burcu geçişi, Venüs'ün bizlere verdiği yetkiyle birlikte hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Venüs Koç'tan sonra yaşamadığımız hiçbir kargaşa kalmadı diyorum. Şükürler olsun ki hepsi sona erdi. Kimler bu süreçten en çok etki alıyorlar, ayağını yerden kesecek ilişkilere tanıklık ediyorlar dediğimizde boğalar listenin başındasınız. Hazırsak artık rahatlayalım diyorum. Diğer burcumuza baktığımızda oğlaklar ve son olarak başaklar. Çok yıprandık ya. Sahiden çok yıprandık ya. Bizi anlamayan kim varsa selam olsun. Aklımızda hala yapamadıklarımızla diyorum. Sevgiyle gelsin.